Vergi kaçırmak ya da kaçırmamak. İşte bütün mesele bu.
E, ne oluyor ya?
Ah Ofelia, bu muhasebe defterleri mi anlatır halimi sana? Yoksa vergi beyannamelerine yansıyan ay ışığı mı hançerler ömrümü?
Sus Hamlet, ne olur sus. Bütün vergi mükellefleri adına sus. Görmesin gözlerin S G K matrahını, buz kessin gelir beyannamesine dolduran parmakların.
Yaralasın ruhumu gider gösterdiğim tüm masraflar, kara bir bulut gibi çöksün üstüme o zaman zalim stopaj.
E, şey, pardon, bölüyoruz ama...
Kim bunlar Ofelia? Kim? Söyle ha. Yoksa hain amcam Claudius'un adamları mı?
Yok, Claudius'un adamları değiliz, biz maliyenin adamlarıyız. E şey, bu işletmede vergi kaçırıldığına dair bir ihbar almıştık da.
Ya yanlış mı geldik acaba müfettiş bey? Bunlar hiç vergi kaçırıyor benzemiyorlar. Ya ne vergisi kardeşim? Sanat yapıyoruz burada, sanat. Shakespeare oynuyoruz ya, görmüyor musunuz?
Biraz sanata saygı ama lütfen.
E, evet, haklısınız. Şey, kusura bakmayın, bir hata oldu galiba. Efendim size iyi oyunlar. E, hadi arkadaşlar gidelim madem.
<laughs> Vallahi iyi yırttık ha. Baskın haberini almasak var ya, yemin ediyorum çok fena vergi cezasını kitleyeceklerdi bize. <laughs> İyi yırttık, iyi.
Ama biz de çok güzel oynadık patron.
<laughs>
Ay şey patron, bir daha yapsana o hareketi. Hani şöyle şöyle.
Lan kafatası, vergi kaçırmak ya da kaçırmamak. İşte bütün mesele bu.
<laughs> Bravo, bravo, bravo.
<laughs> Sayın seyirciler, C H P milletvekili Nurettin Demir, vekillerin yaşadığı gerginliğin nedenlerini araştırdı. Bilimsel olarak kırmızı ve turuncu şiddeti arttıran renkler. Genel kurula giren vekil koltukların oluşturduğu turuncu ortamı görünce kime saldırayım duygusuna kapılıyor dedi. İzliyoruz efendim. Makaram sarı bağlar kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar lo.
Aha, İsmail Bey turuncu koltukları görünce huysuzlandı. İdare amirleri çabuk görev başına. İdare amirleri görev başına. Ankara Milletvekili İsmail Bey'e müdahale edin. Ben de buradan müziği açıyorum, haydi. <laughs> Hey, oley İsmail Bey, oley. Hadi bakalım. Oley!
Oley!
Haydi bir daha. Oley İsmail Bey, oley! Oley!
Ee, Sayın İdare Amiri, tamam yeter, boğayla artık oynamayın. Şey yani vekille, görevinizi yapın haydi. Haydi oley İsmail Bey, oley! Al sana! <laughs> İşte bitti, bu kadarız. Oley! Sağ olun amigos, sağ olun. Ee, Sayın Amir, bu yasama yılında kaybettiğimiz kaçıncı boğa oldu bu? Şey, yani milletvekili. Ee, dokuzuncu oldu Sayın Başkan. Hey Allah'ım, ne yapacağız artık? Haydi bak Cemile. Aha, idare amirleri çabuk görev başına. Çanakkale boğası, pardon, Çanakkale milletvekili de huysuzlandı. Haydi müziği açıyorum.
Meclis Başkanı Cemil Çiçek, biz ürettiğimizden, kazandığımızdan kat kat fazla harcayan bir toplumuz dedi. Başkan Çiçek herkesi tasarruf yapmaya çağırdı. İzliyoruz efendim. Ee, merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Yeni anayasayı yirmi ikinci yüzyıla yetiştirebilecek miyiz inşallah?
Ee, vallahi Sayın Başkan, bizim de bütün arzumuz o.
Bugün dört madde yazacağız.
Hop hop hop, ee, Sayın Başkan'ın geçen günkü açıklamasından haberin yok galiba senin.
Ne demişim ki ben?
E, tasarruf çağrısı yaptın ya Sayın Başkan.
Ha, doğrudur, yaptım.
O sebepten biz de kısıntıya gitmeye karar verdik Sayın Başkanım. Günde dört madde değil iki madde yazacağız.
E benim niye haberim yok peki bundan? İki de çok. Bir yazalım o zaman canım. Koskoca başkan tasarruf diyorsa öyle yapalım. Ya sağ olun, sağ olun. Ya beni mahcup etmeyin ya.
E, ne demek Sayın Başkan? Siz çok haklısınız. E, bunun yarını da var. Bütün maddeleri bugün yazarsak yarın ne yazacağız? Ya ne demiş siyasi atalarımız? Ayağını anayasaya göre uzat.
Arkadaşlar bakın, ben kumbara teklif ediyorum. Her gün bir madde yazalım, kumbaraya atalım biriksin. He? Çok güzel, çok güzel. Bravo, bravo.
Damlaya damlaya anayasa olur Sayın Başkan.
Aynen, aynen katılıyorum. Hadi, hadi bakalım. Size size çok kolay gelsin. Sayın Başkan, bir ricam olacak. Çıkarken ışıkları bir zahmet kapatırsan tasarruf malum. Tabii canım, memnuniyetle, ne demek. Hadi tekrar kolay gelsin.
<laughs> Ey gitti gitti. Ben şöyle masanın üzerine kıvrılıyorum beyler.
Ben de şöyle yere uzanayım. Haydi iyi uykular.
Sana da. Lan sen de çabuk uyudun arkadaş ya. Başkan kapıdan daha yeni çıktı. Allah Allah.
Bunlar seni yine ketenpereye mi getirdi başkan? Yok canım. Niye öyle düşünüyorsun? Ne bileyim, hani günde dört madde yerine bir madde yazalım filan. Yok canım, senin tasarruf çağrına uyuyorlar işte ya. Değil mi? Öyle. Öyledir değil mi? Tabii tabii. Öyledir. İyi o zaman.
Sayın seyirciler, İnfaz Kanunu'nun ödüllendirme başlıklı maddesinde yapılan değişikliğin yürürlüğe girmesiyle artık hükümlüler eşleriyle özel odalarda görüşme yapabilecek. Buyurun izleyelim efendim.
Al, sana temiz iç çamaşırı getirdim.
Sağ olun.
Ah, bu yasanın çıkması çok iyi oldu değil mi? Artık seninle özel bir şekilde baş başa görüşebiliyoruz. <laughs>
Ya ne demezsiniz, çok güzel oldu gerçekten.
Ee, daha daha ne var ne yok? Koğuşta rahatsın değil mi?
Eh, rahatım çok şükür.
Heh, iyi. Dışarıda da herkesler iyiler. Her şey aynı bıraktığın gibi. Ama sen beni gördüğüne pek sevinmemiş gibisin. Yoksa hiç özlemedin mi sen beni?
Ya sayın vekilim, ben karımla görüşeceğim sanıyordum. Siz nereden çıktınız, ben onu anlamadım ki.
Ne demek nereden çıktım ya? Yasal hakkımı kullanıyorum. Özel propaganda görüşmesi yapıyorum. Ne var yani?
Ama ben de yasal hakkımı kullanıp karımı görmek istiyorum.
Başlatma şimdi karna. Şu dünyada en kutsal ilişki...
Karı koca ilişkisidir.
Hayır efendim, siyasetçi seçmen ilişkisidir. İçeridesin diye seçim çalışmamdan kaçamazsın. Her hafta geleceğim, sana vaatlerimi anlatacağım o kadar.
Ulan çattık ya.
E, e daha daha ne var ne yok. Gelecek seçimde oyunu bana vereceksin değil mi? Bak bir oy bir oydur ona göre ha.
Ulan yemin ederim bunlardan burada da kurtulamadık. Ya sonunda firar edeceğim, o olacak anasını satayım ya.
Bu ittin. Kanundan kaçabilirsin ama benden asla. <laughs>
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın yine en sıcak ve çarpıcı gündem gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Hepinizin iyi bir hafta geçirmesini temenni ediyor. Şimdi ise Türkiye'nin en çok izlenen haber bülteni Kanal D Ana Haber'le sizleri baş başa bırakıyoruz efendim. Hepinize iyi akşamlar.